Arkadaşlar, hepinizin de bildiği gibi İsrail Filistin ve Gazze'yi öldür, öldürmek için her, her zaman onlara saldırıyor. Bizim kardeşlerimiz, akrabalarımız, yani ne varsa hepsi ya yaralanıyor ya da ölüyor. Yani çocuklar bile annelerinin, babalarının kaybedildiğini bilmiyor. Bacaklarını kangren olduğunu, o yüzden kesildiğini hiç bilmiyorlar. Yani artık İsrail bayrağı yükselmeyecek. Artık bir son vereceğiz. Yeter. Artık İsrail diye bir şey yok. Filistin yukarı kalkacak. Artık İsrail diye bir tane pislik yok. Puh, yazıklar olsun.